<laughs> İnanmıyorum, işe bak.
Niye bu kadar şaştığına da ben inanmıyorum.
Evleneceklerini tahmin ediyor muydun?
Firdevs Hanım'ın onu elinden kaçırmayacağını tahmin ediyordum. Amcamdan sonra en zengin bekar Çetin Özler. Eğer daha zengin bir bekar olsaydı, bak yaşı önemli değil, dikkatini çekerim. Firdevs Hanım şimdi onun yüzüğünü takıyor olurdu.
Çok ayıp. Neler söylüyorsun?
Ama doğru. Bak, baban Bihter'e aşık olup evlenmeseydi Firdevs Hanım ne yapar eder amcamı da ikna ederdi bir şekilde.
Çok kötüsün.
Ah. Kusura bakma ama Firdevs Hanım'ı pek sevmiyorum.
Bugüne kadar hiç söylemedin.
Hayret. Gizlemek için en ufak bir çaba sarf etmiyorum ama.
Unutma, bizim bir arada olmamıza biraz da o yardım etti gerçekten.
Ah Nihal.
Pişman mısın yoksa? Aslında eski Türk filmlerinde erkekler kadınlara soruyorlardı bu soruyu.
Beni çok sev Nihal. Beni çok sev. Yalvarırım sana. Beni çok sev. Buna çok ihtiyacım var.
Canım.
Babacığım,
Ne haber?
Ee, Süleyman Efendilerin durumunu yeni öğrendik. Bir önerimiz var eğer sen de kabul edersen.
Nedir?
bizim evde çalışsınlar. Behlül'le benim.